Arkadaşlar merhaba, Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda dağ kekiği köklendirmesi yapacağız arkadaşlar. Dağ kekiğimiz burada. Yaklaşık olarak ben bunu Ağustos ayının sonunda ee, küçük bir fidandı. Sonra bunu köklendirdim. Arkadaşlar böyle bir hal oldu. Ondan sonra e, şu bir, şurada iki tane var. Bir tane burada var. Bunları da bunlardan köklendirdim arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl köklendirdiğimi sizlere detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Toprağımız var arkadaşlar. Bu toprağın içinde e, torf var. Üstüne de ben kum attım. E, herhangi bir toprakta olur arkadaşlar. E, şimdi burada mikrobu öldürelim. Hazır bunu almışken de şunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada yeni çıkan fidanlar var. Evet. Bunları görüyorsunuz. Şuradan arkadaşlar kesiyorum. Bir de bunu alalım. Bunları kestik. Şu da yüksekmiş. Zaten kendiliğinden tekrardan çıkıyor. Dağ kekiğimiz. Evet arkadaşlar. Bunları arkadaşlar şuralarından alıyoruz. Böyle. Bıçakla hafiften kazıyoruz kenarlarını. Bunların yapmamızın sebebi sinirlensin ve kök çıkarsın. Çok güzel kekik kokuyor arkadaşlar. Kekiğin faydalarını saymakla bitmez. Kekik çayı tarifemde e, bunların detaylı bilgilerini izleyebilirsiniz.
Mikrop öldürücü. Özellikle arkadaşlar odanıza kekik koyarsanız ee, odanızın havası oksijenle dolar. Hiçbir bakteriye, virüse karşı sebep olmaz. Hepsini öldürür. Bunların daha kalınları da yapabilirsiniz. Ee, kesin çözüm yapmak istiyorsanız birazcık daha küçük olursa daha güzel. Zaten kekik çabuk büyüyor arkadaşlar. Bu böyle büyümüştü. Ben tekrardan e, bunları budadım. Şunları falan yaptım hemen arkadaşlar. Birkaç tane daha var. Onları da göstereceğim size. Şimdi bunların kafalarını kesiyoruz arkadaşlar. Gücünü köke versin diye. Evet. Şimdi arkadaşlar indobütirik asit var bende, buna köklendirici. Bunu ufak bir kapağı kullanacağım. Azıcık yeter. Olmasa da olur ama daha çok hızlandırıyor arkadaşlar. Yani bir, iki, üç. üç saniyede arkadaşlar kalıyor böyle. Bekletiyoruz üç saniyede. bir, iki, üç. Bunda alkol var. Alkol biraz uçsun diye bekliyoruz arkadaşlar. Tekrar yerine atıyoruz. Çok değerli. Evet. Bunlar burada kalsın. Azıcık arkadaşlar. Biraz nemli zaten. Birazcık daha nemlendirelim. Arkadaşlar. Batıyor mu batmıyor mu bir kontrol edelim. Batıyor arkadaşlar. Batıyor. Evet.
Arkadaşlar kekik köklendirmemiz bu kadar. Ee, sizden ricam bunu fazla soğuk yere koymamanız. Arkadaşlar güneş gören balkonlarımızda benim yaptığım e, saksıda sera yöntemiyle e, kasa yöntemi var arkadaşlar. Onu yaparsanız daha güzel olur. Ben onlardan yaptım. Koyuyorum onları. E, kekiğimiz çok güzel. Dağ kekiği bu arkadaşlar. Daha değişik çeşitleri var. Bunu ben e, ne kadardı yani? İnanır mısınız? Şu kadarcık bak. Şu kadar ufak bir şeyken aldım. Ee, Ağustos ayında, şu an Ocak ayındayız. Yaklaşık olarak dört ayda bu kadar oldu. Ee, burada yapraklar var. Bu yapraklar ne yaprağı derseniz bunlar hünnap yaprağı arkadaşlar. Bak burada altlarda bile çıkıyor yavaş yavaş. Şurada kekiklerimiz çok güzel. Ee, isterseniz bunun böyle alırsınız. Ee, hiç şey yapmayın, azıcık bıçakladığım gibi alırsanız böyle sağa sola koyarsanız köklenir arkadaşlar. Önemli olan vakitidir. Ee, bunu e, yaz ayında zor oluyor. Birazcık çabuk kuruyor. Çok su istediği için. Böyle bu aylarda kekiklerimiz çok çabuk kökleniyor arkadaşlar. Çok büyük tavsiye ederim. Kekiğimizi e, odamızda, e, mutfağımızda, evimizin her yerinde e, barındıralım. Kokusunu bambaşka bütün e, oksijen sağladığını söyledim. Mikrop öldürücü, her şeye çok faydalı arkadaşlar kekik. E, yani et şeyinde bile kekiğimizi kullanıyoruz. Yani sizden büyük e, isteğim var. Şu zamanlarda kekik tüketelim arkadaşlar. Kekik çayı videom olduğunu söylemiştim. Lütfen onu izleyin. E, bizlerden bu kadar. Kekiklerimiz yavaş yavaş büyüyor. Ben bunların büyüdüğünü ileriki videolarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Köklerini falan göstereceğim. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.